Merhaba arkadaşlar, Squid Game oynamak ister misiniz? Bu bölüm şimdiye kadarki en çılgın bölümümüz olabilir. Meydan okumalar, ödüller ve en önemlisi şakalar. Hadi başlayalım. Loli, Amina, şuna bir bakın. Bu bir pinyata. Bunun ne anlama geldiğini biliyorsunuz değil mi? <laughs> Şeker. Hadi vuralım. Bam, bam, bam. Çok eğlenceli. İşte buradalar. Size demiştim. İçinde ağzına kadar dolu atıştırmalık var. Hadi bu çikolatadan başlayalım. Ah evet, nefis görünüyor. Tadı nefis. Evet, çikolata. Loli, ah olamaz. Amina! Hanımlar, bir sonraki meydan okumanız kurabiyeyi kırmayın. Bu sizin için en iyi sonuç olacaktır. Tanrım, bu adamın burada ne işi var? Amina kolayca oyunu satın alıyor ve ödülünü kapmayı başarıyor. Tanrım, pekala bu kolaydı. Bakalım Loli neler yapıyor. Sucuk gibi terlemiş. Buldum. Popit, acı sos. Ne yapıyorsun öyle? Kafaya dikiyor ve ateş! Ateş! Yok artık. Ve kendi şeker kurabiyesinden ballı jöle yaptı. Ve hepsi Amina için. Çok az şey biliyor. Aslında bu kılık değiştirmiş bir kurabiye. Bakalım onu kırmak ne kadar sürecek. Oh. Patlatma zamanı. Ah, ah, ne yaptım ben? Ah, çok üzgünüm lütfen. Ah, oyun yöneticisi, bu kıza bunu nasıl yapabildin? Mega burger. İşte bu harika ha? Loli için ne var? Ah, neyse biz mega yemek hakkında konuşalım. Şaka yapıyorum. Oyun zamanı. Amina, bu kağıtları fırlatıp diğer tarafa dönmesini sağlayabilir misin? At bakalım. Olmadı. Şimdi yemekleri değiştiriyoruz. Ay aksi. Pekala. Bu nedir? Değerli taşlarla dolu bir çanta mı? Tanrım, bu kız her yerinden para saçıyor. Mücevher burgeri. Eşsiz, pahalı, lezzetli bir deneyim. Ve ayrıca bir dizi pırlantadan dişlere de sahip. Sanırım Loli'mizin o dişleri görene kadar keyfi kaçmayacak. Mina! Loli'den Loli mi? Ah olamaz! Ha? Bunu alacağız. İşte ödemeniz. Şekerlemeler. <laughs> Bir dakika, peki ya Amina'nın dişleri ne olacak? Üzgünüm küçük hanım. Birinin kalbine giden yol nereden geçer? Mısır gevreği. Amina güzel atıştırmalıklara sahip. Yulaf ezmesinden yapılmış büyük bir loli. Gömülme zamanı ama önce bir küvet. Amina, bu ne? Biraz sabredin. Sanırım bunun nereye gittiğini tahmin ediyorum. Şu sütü dökelim. Aynen böyle. Daha çok, daha, daha. Şimdi ne olacak? Aslında gayet ortada. Gökkuşağı mısır gevreğini de ekleyelim. Süper. Nefis gökkuşağı küvetine dalıyoruz. Ah işte bu, evet. Amina! Amina küçülüyor mu? Mini Mina! Bu nasıl oldu? Vay, işte buradasın. Aman tanrım. Bu kesinlikle inanılmaz görünüyor. Loli dur! Bu spa kaçamağı kesinlikle çığırından çıktı. Amina, oradan çıksan iyi olur. Ah yok artık. Piu! Aman tanrım. Oo, bu acımış olmalı. Amina! Merhaba kızlar. Mina için pizza pastası. Wow, wow, wow! Harika görünüyor ve zavallı Loli için küçük bir mikrodalga pizza. Hala iyi. Ama Amina'nınki kadar lezzetli değil. İyilik perisi. Yardımına ihtiyacımız var. Yoldayım. Ah. Şimdi yoldayım. Ah sevgili meleğim. İyilik perin seni daha iyi hissettirmek için burada. Hadi o suratını tek bir tuşa basarak normale döndürelim. Pekala. Patates kızartması muhteşem. İyilik perisi en iyisi değil mi? Tekrar. İhtiyacımız olan şey buydu. Bir hamburger ve gazlı bir içecek. İşte bu. Çok mu kıskandın? Amina artık pastasını istemiyor. Bir sihirli perinin sihirli düğmesini istiyor. Pekala. İşte saat 12'yi gösteriyor. <laughs> Olamaz. Bu sihirli şeylerin sonsuza kadar sürmeyeceğini biliyordun değil mi? Burada ne varmış bakalım? Karpuz ve çikolatalı pasta çok iyi. Hey yo! Üzgünüm Loli. O karpuzla ne yapacağını bilmiyorum. İkinci bölüme hazır mısın Mina? Çikolata çeşmesi işte karşınızda. Vay! Şimdi göster hünerlerini. Şekerini çıkar. Oo. Aa, Çikolataya doğru gidiyor. Mükemmel. Evet, işte bu. Loli, hiçbirine sahip olamazsın. Ah, bir planımız var gibi görünüyor dostum. Tutacağım. Harika. Şimdi o meyvenin içini boşalt. Ah, tamam. Sırada ne var kızım? Bir bebek mi? Sanırım birkaç adıma atladım. Acaba Mina şimdi iki kişilik yemek yiyeceği için Loli'ye bir ziyafet verir mi? Tabii ki. O karpuz bebeğini çıkar ve içini çikolatayla doldur. Oo, vay canına, inanılmaz. Üzgünüm Mina, seni iyi yakaladık. Aa, sorun yok. Yap hadi. Bam! Olamaz, çok fena. Kola! Hey bebeklerim, hemen içelim hepsini. Amina'nın o kadar çok şeyi var ki. Öte yandan Loli. Hey, bu meydan okuma artık çok kolay. Loli için tabii ki. Kolalarınızı sürede olmadan için. Hiçbir şey bitmiş değil. Bu borular yardımıyla Amina'nın başarabileceğini düşünüyorum. Bakalım bu nasıl sonuçlanacak. Pekala. Aman tanrım. Bu kafein ve şekerin hızlıca geçişine hazır olun. Aman tanrım. Sen çok rahat görünüyorsun Mina. Aa, olamaz. Ah, hayır, Loli'yi durdurmalıyız. Neredeyse bitti. Hiçbir şey gazlı şekerlerle baş edemez. Ve evet, kolayla aktive edilirler. Ah Loli, büyük bir şey geliyor. Aman tanrım. Ah! Ah Mina, bu plan senin için nasıl işledi? Bu ne hal böyle? Ah, buraya gel. Ah! İki pasta. Zavallı Loli. Şanslı kelimesi Amina için yetersiz kalır. Ne kadar da güzel, inanılmaz. Gerçekten bu mu yani? Neden? Loli, tatlı rüyalar. Ah vay, bu rüyalar çok tatlı.
Loli nakit paralarla, telefon ve hayranlarla donatıldı. Bu arada Amina çok fakir. Ah, nasıl da güzel görünüyor. Bir dilim istiyor. Ah, hadi keselim bu pastayı, evet. Ah vay canına, bu kesinlikle olağanüstü görünüyor. Afiyet olsun bayan. Ah evet. Oo. Amina bir ısırık alabilir mi? Hayır. Ama lütfen majesteleri. Siz harikasınız. Bu bir kabusa dönüştü. Loli! Derin uyku ha? <laughs> İzlediğiniz için hepinize teşekkürler. Her zaman yeni videolar çıkıyor. Bu yüzden abone olduğunuzdan ve zile bastığınızdan emin olun. Bir dahaki videoda görüşürüz.